Efendim şimdi Bodrum'da orada da yağmur var dediniz. Diyanet İşleri yağmur duasına çıktı. Fakat yağmur duasına çıktığı gün için ve sonraki günler için zaten meteoroloji fena halde sağanak gösteriyordu. Acaba diyorum karar aldılar da sonra mı böyle oldu, yoksa ya hazır sağanak gelecek <laughs> bu arada bir yağmur duasına mı çıksak dediler.
<laughs>
Sizin kanaatiniz nedir?
Ya ben tabii şu anda İzmir'deyim. Bize gavur İzmir diyorlar ama dua en çok burada tuttu çünkü 3 gündür burada yağmur var. <laughs> Şimdi tabii önceki günkü yazımda da anlatmaya gayret ettim bugünkü yazımda. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde astronom bile çalıştırılıyor. Dolayısıyla aslında bilimden uzak bir kurum değil. Dolayısıyla astronomi biliminden haberdar olan bir kurumun meteoroloji biliminden haberdar olmaması tabii ki mümkün değil. Peki bunu niye yaptı? Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi işte CHP'li belediyeler geldi, memleketin bereketi kaçtı, kuruttu falan diye cami avlularında, yani rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün tabiriyle Allah'la aldatma çabasının bir parçası bu. İkincisi kurum değil. Dolayısıyla astronomi biliminden haberdar olan bir kurumun meteoroloji biliminden haberdar olmaması tabii ki mümkün değil. Peki bunu niye yaptı? Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi işte CHP'li belediyeler geldi, memleketin bereketi kaçtı, kuruttu falan diye cami avlularında, yani rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün tabiriyle Allah'la aldatma çabasının bir parçası bu. İkincisi bunu Diyanet'e ben asrın liderimizin talimat olarak verdiğini de düşünüyorum. Çünkü 1994 yılı arşivlerine baktığımızda İstanbul'da Nurettin Sözen döneminde benzer bir kuraklık yaşandığında işte bulutların bombalanması vesaire gibi bilimsel yaklaşımlar konuşulurken asrın liderimiz yağmur duasına çıkarız, bunu hallederiz demişti. Yine yanlış hatırlamıyorsam 2015 ve 2017 yıllarında da bizzat kendisinin katıldığı yağmur duaları oldu. Dolayısıyla bu Diyanet'e de talimatı ben asrın liderimizin verdiğini düşünüyorum. Tabii burada temel mesele işte günümüzün siyasi atmosferinde 21. yüzyılda bu meselelerimizi yağmur duasıyla mı çözelim?
Diyenlere dinsiz, Allahsız vesaire gibi AKP döneminde görmeye çok alıştığımız hakaretleri ve iftiraları yağdırabilmek için yapılmış bir uygulama. Ki ne kadar başarılı olduğunu da şuradan görüyoruz. Bugün açın bakın objektif ya da muhalif olduğunu düşündüğümüz gazetelerde herkesin olabildiğince bu yağmur duası meselesinden uzak durmaya gayret ettiğini görüyoruz. AKP'nin yarattığı mahalle baskısı artık insanları bilimle ilgili konularda bile konuşmaktan geri durmaya mecbur bıraktı.
Değil mi?
Evet.